Haddi aşmak. Bir gün adamın biri Hazreti Musa'ya gelmiş ve "Ya Musa, ne olur dua et de ben hayvanların dilinden anlayayım ve bundan kendime hisseler çıkartarak daha iyi bir insan olayım" demiş. Hazreti Musa, "Yürü işine git, kaldıramayacağın bir yükün altına girmeye çalışma. Bu halin senin için daha hayırlıdır" demiş. Fakat adam dinlememiş, ısrar etmiş. "Ya Musa, ne olur hiç değilse kapımda yatan köpekle horozun dilini anlayayım" demiş. Hazreti Musa her ne kadar bundan vazgeçmesi için çalıştıysa da adam ısrar etmiş. Bunun üzerine ona dua etmiş. Adam sevinerek evine gitmiş. Ertesi sabah hizmetçisi sofrayı kurarken bir parça ekmek düşmüş. Horoz koşarak bunu kapmış. Ancak köpek buna kızmış ve "Bre horoz, bu yaptığın doğru mu? Sen buğday da yiyebilirsin, arpa da, mısır da yiyebilirsin, küçük taneleri de. Bense ekmekten başka bir şey yiyemem. Neden benim rızkımı kapıyorsun?" demiş. Horoz, "Haklısın fakat hiç tasalanma. Yarın bizim efendinin eşeği ölecek. Sen de böylece karnını iyice doyuracaksın" diye cevap vermiş. Bunu duyan adam hemen eşeği pazara götürerek satmış. Ve ertesi sabah bakalım köpekle horoz bugün ne konuşacaklar diye onların yanına gelmiş. O sırada köpek horoza sitem ediyormuş. "Yahu hani eşek ölecekti, biz de karnımızı doyuracaktık. Ne oldu?" Horoz, "Eşek ölmeye öldü. Lakin başka yerde. Çünkü sahibim onu sattı. Fakat hiç merak etme, yarın at ölecek. O zaman da daha büyük bir ziyafete konacaksın" diye karşılık vermiş. Bunu duyan adam hemen ahıra koşmuş, atı aldığı gibi pazara götürmüş ve satmış. Sevinerek evine dönmüş. Adam, "Bu hayvanların dilini öğrenmem çok iyi oldu. Böylece zarardan kurtuldum" diye düşünüyormuş. Ertesi sabah acaba yine ne konuşacaklar diye köpekle horozun yanına gitmiş. Köpek yine, "Yahu bu sefer de dediğin olmadı. Yoksa yalana mı başladın?" diye horoza sitem ediyormuş. Horoz, "Hayır ben yalan söylemedim. At ölecekti. Lakin sahibimiz onu da sattı. Fakat merak etme, yarın sahibimizin çok değerli kölesi ölecek. O zaman onun hayrına yemekler, helvalar verilecek. Hepimiz doyacağız" demiş. Bunu duyan adam o gün hiç beklemeden kölesini de götürüp satmış. Adam, "Bu horozla köpeğin dilini öğrenmem çok iyi oldu. Böylece birçok zarardan kurtuldum" diye düşünerek seviniyormuş. Ertesi gün yine köpekle horozun yanına koşmuş. İkisi yine konuşuyorlarmış. Köpek bu sefer çok kızgınmış. "Yalancı horoz, hani köle ölecek, bu sayede karnımız doyacaktı.
Günlerden beri yalanlarınla beni avutuyorsun. Bu sana yakışır mı?" diye bağırıyormuş. Horoz, "Ben yalancı değilim ve yalan söylemem" diye başlamış. Köle öldü. Fakat burada değil, başka yerde. Çünkü sahibimiz onu da sattı. Fakat hiç iyi etmedi. Çünkü bu sefer sıra kendisine geldi. Zira ilkin kaza bela eşeğe gelecek, böylece sahibimiz kazadan ve beladan kurtulmuş olacaktı. Eşeği satınca onun yerine kaza ata geldi. Atı da satınca köleye geldi. Köleyi de satınca bela ona gelecek. Sıra onda. Yarın sahibimiz ölecek. O sayede hepimiz doyacağız demiş. Bunu duyan adam ah vah etmiş, başını vurmuş fakat iş işten geçmiş. Böylece tamahkarlığın cezasını hayatıyla ödemiş. Siz siz olun, haddinizi aşmayın, hile yapmayın ve adaletli olun. Unutmayın, bizler neyin bizim için hayırlı, neyin bizim için hayırsız olduğunu asla bilemeyiz.